Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde çığ düşmesi sonucu, milli takım sporcusu genç öldü, 3 kişi yaralandı. Palandöken'de kamp yapan 13 kişilik judo milli takımından 4 sporcu, sabah antrenmanı için çıktığı bölgede çığ altında kaldı. 3 sporcu kurtarılırken, 16 yaşındaki milli sporcu Emre Yazgan hayatını kaybetti. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, yaptığı açıklamada 4 kişinin çığ altında kaldığını, bir milli sporcunun hayatını kaybettiğini, 3 sporcunun da yaralandığını duyurdu. Olayın ardından Jandarma Arama Kurtarma ve Ejder 3200, AFAD ile UMKE ekipleri olaya müdahale etti. 3 sporcu ambulanslarla hastaneye sevk edilirken, çığ altında kalan sporcunun cesedi ekipler tarafından çıkarıldı. Emre Yazgan'ın ani ölümü, ailesi ve sevenlerini büyük bir üzüntüye sevk etti.